Balıkesir'de düzenlenen kitap fuarının konuğu Yeşilçam'ın ünlü yıldızı Perihan Savaş'tı. Perihan Savaş ileride hayatını ve oyunculuk kariyerini anlatan bir kitap yazmayı düşündüğünü dile getirdi.
Vallahi herhalde e, yaşamımı e, anlatırdım. Çünkü gerçekten <laughs> enteresan bir yaşamım var benim. beş yaşında başlayan bir sanat hayatım var. E, yaşadıklarım, öğrendiklerim, tecrübelerim, e, bunları anlatmak isterim ki e, ileride gençler e, bunları okuyup biraz olsun e, kulaklarına küpe olursa e, çok mutlu eder beni.
Perihan Savaş'ın kariyerinin en önemli filmlerinden biri Kemal Sunal'la birlikte oynadığı Sosyete Şaban filmidir.
Yeter! Kesin şu gürültüyü!
Senin için söylüyorum, beğenmedin mi?
Beğenmek ne kelime? Neredeyse bayılacağım.
<laughs> Duydunuz mu, bayılacak. Çok beğendi canım. Devam edeyim mi?
Hayır! Uyumak istiyorum.
O filmin kendisi için çok önemli olduğunu söyleyen Perihan Savaş, Kemal Sunal'ı sırtında taşıdığı sahnenin gerçekten yaşandığını anlattı.
Suda taşıma. Suda taşıma. Evet ve gerçekten taşıdım yani. Çünkü ayaklarının o pis suya değmesini istemiyordu. Çok rica etti benden, ne olur Perihan, ne olur Perihan diye. Ve ben öyle sırtımda taşıdım. Koca adamı taşıdım sırtımda, sırf ayakları suya değmesin diye.
Aman dikkat et, sıçratma.
Çeşme'de sahne alan Yıldız Tilbe'nin eteğini kestirdiği anlar sosyal medyada çok konuşuldu. Tilbe uzun eteğiyle sahnede rahat edemeyince yardımcısına eteğini kestirdi ve sonrasında sahne performansına devam etti. Gülben Ergen geçtiğimiz haftalarda Bodrum'da bikinili görüntülenmiş ve görüntüleriyle gündem olmuştu.
Cause I can't sleep without you, no, I don't want to dream.
About you, wish I had my arms wrapped around you.
Gülben Ergen verdiği kilolarla ilgili yapılan Photoshop eleştirilerine videolu yanıt verdi ve doğal olduğunu kanıtladı.
Ağıra meselesi bu, çekerim tutarım istediğim anda.
Kerem Bürsin'in bir dergi için verdiği pozlar sosyal medyada haftanın en çok konuşulan paylaşımları arasına girdi. Spor tutkunu Kerem Bürsin'in kaslı vücudunun gözler önüne serildiği paylaşımlar büyük ilgi gördü.